Evet gençler, 46. testimiz yine madenler ve enerji kaynaklarından genel test. Ve birinci soru şöyle. Haritada numaralı yerler var. Haritada numaralanmış yerlerin hangisinde yukarıda verilen açıklama uygulanabilir? Açıklama neymiş? Reenjeksiyon, jeotermal rezervuarlardan yapılan sondajlı üretimlerde jeotermal akışkanın çevreye atılmaması ve rezervuarı beslemesi bakımından işlevi tamamlandıktan sonra tekrar yer altına gönderilmesi işlemidir. Bak burada sen reenjeksiyonun ne olduğunu anladın. Yani su varmış ama su neymiş? Bakın sıcak sularmış. Termal sular. Bu suları kullanıyorsun, tamam mı? Keseleniyorsun, yıkanıyorsun, tamam mı? Kes atıyorlar sana. O kirli suyu doğaya atmak yerine ne yapıyormuşuz? İşlemden geçiyormuşuz. Yani kullanılabilir hale getirip tekrar o yeraltı suyun olduğu yere, yani o sıcak su, termal suların olduğu yere enjekte ediyormuşuz. Tamam mı? Tabirinde ise geri dönüşüm. Ben bunu arkadaşlar bir makalede okurken dedim ki ben bunu neden soru haline getirmeyeyim? Senin için anahtar kelime jeotermal. Yani ne olması lazım? Fay hattı. Fay hatları nerede olur hocam? Tabii ki pardon. Sıcak sular nerede olur hocam? Fay kaynakları fay hatlarının olduğu yerlerde olur. Bak çiziyorum. Dafı çizdim. Kafı çizdim. Bir de Batı Anadolu fay hattı. Baf'ı çiziyorum sana. Al sana işte Aydın 10 numara. Afyon olsaydı olurdu mesela. Veya şu bakın Kaf üzerinde bir yer olsaydı olabilirdi diyeceksiniz. Tamam mı? Onun için cevabımız C seçeneği oldu. Çünkü tam bir fay hattı Aydın'ın olduğu yer diyoruz. Sıcak suları bol. Bu işlemi orada yapabilirsin, uygulayabilirsin. Devam. Türkiye'nin enerji kaynakları ile ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Hidroelektrik potansiyelimiz çok yüksek bizim arkadaşlar. Çünkü biz yeni oluşan bir ülkeyiz, genç bir ülkeyiz. Akarsularımız denge profiline ulaşmamıştır. Yüksekten akar. Bundan dolayı bak bir numarayı sana ayrıntılı anlattım. Enerji kaynaklarının temininde dışa bağımlılık azdır. Ah nerede? Keşke. Keşke. Enerji kaynaklarımızdan linyit birinci zamanda değil üçüncü zamanda oluşmuştur yavrucuğum. Biz zenginiz linyit bakımından ama yani boşa zenginlik. Anlatabiliyor muyum? Değeri yok. Ülkemizin batısı tabii ki rüzgar enerjisine uygun arkadaşlar. Dolayısıyla 1 ve 4 oldu cevabımız. Ülkemizin batısı neden hocam rüzgar enerjisine uygun dersen şundan dolayı. Çünkü rüzgar panellerinin sürekli dönmesi gerekiyor. Onun için de sürekli rüzgar gerekiyor. Sürekli rüzgar işte o batı rüzgarıdır. Batı rüzgarları, alize rüzgarları, kutup rüzgarları sürekli eserler. Alizeler ekvator civarında olduğu için bizde yok. Kutup rüzgarları kutuplar <laughs> çevresinde olduğu için bizde yok. Bizde orta kuşakta görülen 30. enlemden 60. enleme doğru esen Batı rüzgarları var. 30'dan başlar, 60'da sona erer. Ve hiç durmaz. Neden? Çünkü 30'da hep yüksek basınç var, hiç değişmez. 60'da hep alçak basınç var, hiç değişmez. Basınç değişmediği sürece rüzgar durmaz. Tamam mı? Evet, rüzgarla ilgili de sana önemli bilgi verdim. Aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi yer aldığı bölgenin yer şekillerinden etkilenir? Yani jeomorfoloji ile ilgili dağlar, ovalar, yükselti, platolar vesaire bak. Bununla ilgili. Onun için cevabımız hidroelektrik olacak. Dikkat. Peki hocam jeotermal olması için ne gerekiyordu? O zaman arkadaşlar jeoloji gerekiyordu. Jeoloji yani yeraltı bilimi, fay hatları vesaire derse jeotermal. Sıcak sular. Peki hocam jeomorfoloji derse hidroelektrik santrallerin potansiyeli aklına gelsin diyoruz ve devam ediyoruz. Haritada yine numaralı yerler var. Pardon, <laughs> öyle değilmiş. Aşağıdaki haritada boksit madeninin çıkartıldığı alanlar gösterilmiştir. Konya Sarayönü, Antalya Akseki, Adana ve Muğla'da da varmış. Peki bu maden ile ilgili olarak yani boksit, alüminyum madeni ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Alüminyumun ham maddesidir kardeş, evet. Hafif, kolaydır, paslanmaz, işlenmesi kolay yani, evet. Uçak sanayi, otomotiv, gemi sanayisi, makine ambalaj sanayi gibi birçok alanda kullanımı var. Hı hı. Üretim yetmez, onun için satın alırız. Evet. Geleceğin yakıt olarak görülen hangisi hocam? Bor madeni. Bor madeni. İşte ÖSYM'nin bu tarz soruları var arkadaşlar. Yani aslında ben bu soruyu niçin yapmışım? Bu madenle ilgili bilmen gerekenleri seçeneklere koymuşum. Yanlıştır soruları senin için altın değerinde. Yanlış olanı gerekirse cevap anahtarından bak. E miymiş yanlış? 4 tanesi kesin doğru. Cebine koy git. Devam. Peki yukarıdaki termik santrallerden hangilerinin enerji üretimi için kullandıkları yakıt türü doğrudur? Bak hep aynı mantık. Yakıt türü doğrudur. Şimdi İzmir Aliağa doğalgaz değil mi? Bak 5 doğalgaz enerji santralinden biri. Taş kömürle çalışan zaten 2 tane vardı. Çatalağzı, Zonguldak, Sugözü, Adana. Doğru. Peki Kangal, Sivas doğalgaz olmadığını bil. Bil ki bilmediğin linyittir. Bak bilmesen de yaparsın bunu bak. Linyit, tamam mı? Peki Kırklareli, Hamitabat Türkiye'nin doğalgaz havzası. Aynı zamanda yerli doğalgazımızı enerji üretiminde kullanıyoruz. Hamitabat doğalgaza çalışan termik santral. Doğalgaz dediğimiz için yanlış arkadaşlar. Cevabımız da 1 ve 2. Doğruyu mu sormuş? Doğrusu 1 ve 2. Evet, bunu artık tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Bak 5 tane doğalgaza çalışan var. 2 tane ne ile çalışan termik santralimiz var? Taş kömürüyle. Bir tane de asfalt ile çalışan vardı. Topla bakayım bunları. 8. 8 tanesini bir al. Geriye kalan tüm termik. Bak ama termik olacak. Yani Isı ile, sıcaklık ile, suyu buharlaştırmak için kullandığın enerji kaynağı ile çalışan termik santrallerin geri kalanların tamamı lignitle çalıştığını bir kez daha vurguladım. Ülkemizde 3. nükleer santralinin yer seçiminde Kırklareli ilinin tercih edilmesinin en önemli sebebi. Çünkü ilk ikisi hangisi? İşte Mersin ve değil mi? Sinop. Neden Kırklareli? Yani Samsun ve pardon Mersin ve Sinop'la benzerlikleri neler? Tabii ki deprem riskleri düşük olması. Türkiye'de deprem riski en düşük yerler, düşük olduğu yerler. İşte Kırklareli civarı, Yıldız Dağları, masif arazi aynı zamanda. Sinop, Doğu Karadeniz kıyıları, Mardin civarı, bir de Taşeli Platosu'ndan Tuz Gölü'nün güneyine kadar olan kısım. Yuvarlak için aldığım yerler Türkiye'de deprem riski en düşük olan yerler. Peki haritada bazı iller var. Bursa, Muğla, Antalya, Erzincan, Elazığ. Neyi sormuş? Krom madeni haritadaki yerlerden hangisinde hem çıkartılır hem de işlenir. Yani hem de fabrikası olacakmış. Ben tabii ki krom denince şunu bilmem lazım. Elazığ'a gülemem. Tamam mı? Elazığ. Muğla'ya dalamam. Hatırla bak. Bunlara dalamam. Dalamam. Ha, peki fabrikalar nerede? İki yerde var. Ferrokrom tesisleri Antalya ve Elazığ. Onun için cevabın Elazığ oldu. Evet. Bence 10 numara soru oldu. Peki ülkemiz rezervleri düşük olsa da maden çeşidi bakımından zengindir. Yukarıdakilerden hangileri ülkemizde maden çeşidinin fazla olmasının sebepleri arasında değildir demiş. Şimdi farklı jeolojik zamanlarda oluşmuş olması her jeolojik zamandan bize maden kalmasına vesile olmuştur. Etkili arkadaşlar. Geçmiş jeolojik dönemlerde mesela 1 milyon yıl boyunca soğuk dönem, 1 milyon yıl boyunca sıcak dönem. Bu tarz iklim değişiklikleri ama geçmiş zamanda bak, şimdi değil. Maden çeşidini etkiler. Volkanik faaliyetler madenleri çeşitlendirmiştir bizde. Mesela demir gibi, kurşun gibi, krom gibi madenler volkanik, volkanlardan çıkarlar onlar. Volkanik madenlerdir. Tektonik hareketler maden çeşitliliğini artırmıştır. Levhalar çarpışacak. Dağ ormanı kapatacak, kömür olacak. Dağ denizi kapatacak, gölü kapatacak, petrol olacak. Bak tektonizm, Türkiye tektonik hareketlerin çok olduğu bir ülke. Onun için işte bize madenler çeşitli. Tektonik madenler var, volkanik madenler var değil mi? İşte görüldüğü gibi bunun dışında neler var? Mesela bor gibi madenler var. Tamam mı? Organik diye geçer onlar gibi. Peki çeşitli iklimlerin görülmesi. Dikkat! İklimlerin şu anda bizde, yani bizim ülkemizde iklimler çeşitli. Bunun maden çeşitliliğiyle alakası yok. Çünkü madenler geçmiş dönemlerle ilgilidir. Yani geçmiş jeolojik zamanlarla ilgilidir. Onun için bize ilgili olmayanı sorduğundan 1 ve 4 dedik. Hocam şu görsel 10 numaraymış bence de. Allah'ım şu renge baksana. Şu Turkuvaz. İnanılmaz. Afyonkarahisar ve çevresi jeotermal kaynaklar bakımından oldukça zengindir diyen bir araştırmacı aşağıdakilerden hangisini bu yargısına kanıt olarak gösterir? Jeotermal denince fay kaynakları, fay kaynakları denince fay hatları, fay hatları denince Ceyhan. Bitti. Peki haritada Balıkesir, Ankara, Tokat, Bingöl, Malatya illeri verilmiş. Neyi soruyor? Ülkemizde son yıllarda rüzgar enerjisine dönük yatırımlar her geçen gün artıyor. Haritada gösterilen illerimizden hangisinde rüzgar türbinlerinin daha fazla olması beklenir? Rüzgar potansiyeli fazla olan Ege Marmara illeri olacak, ülkemizin batısı olacak. Çanakkale, Balıkesir, İzmir, Aydın, Muğla ve bir de Hatay. Neden Hatay? Çünkü rüzgar ülkemize batıdan gelir. Rüzgarlar ülkemize daha çok batıdan gelir. Bu cümle daha doğru oldu. Dolayısıyla denizden gelen rüzgarlar ciddi anlamda ne oluşturmaz? Denizden gelen rüzgarlar hızlı gelir. Karaya ilk yaklaştığı yerde şiddetli geldiği için potansiyel oluşturur. Enerji potansiyeli oluşturur. Ha, o rüzgarın şiddetli gelmesinin olumsuz yanları da vardır tabii ki. İşte teknelerin alabora olması gibi falan durumlar. Ama avantajı bu işte. Bunu demek istiyoruz. Dikkat! Deniz kıyısında olan yerlerde rüzgar enerjisi potansiyeli daha yüksektir. Neden? Çünkü denizde engel yok. Rüzgar hızlı gelir yani. Rüzgarı yavaşlatacak bir engel yok. Anlatabiliyor muyum? Onun için sen rüzgar enerjisi derse önce neye bakacakmışsın? Deniz kıyılarına bakacakmışsın. Tamam mı? İç bölgelerdekini eleyeceksin. Hocam peki deniz kıyısından farklı farklı yerlerden numara var. Karadeniz'den var, Ege'den var. Bak işaretliyorum, Akdeniz'den var. Bu durumda Ege'yi alacaksın. Çünkü batıdan gelecek rüzgar. Hakim rüzgar yönü batı olduğu için. Bu mantığı kullanacaksın. Ve rüzgar enerjisiyle ilgili inanılmaz güzel bir şey daha söyleyeceğim sana. Manyak soru olacak. Çünkü ÖSYM bu şimdi söyleyeceğimin haritasız halini sordu. O soruyu haritalı hale getiriyorum. Bugün vakit olursa onu Reels'te yapacağım ben. Söyleyeyim size. Şu arkadaşlar. Türkiye'de hakim rüzgar yönü batı dedik ya. Bak şu kıyılar, yani Kastamonu, Bartın, Zonguldak, bu kıyılar ile şu Samsun kıyılarını düşün. Tamam mı? Bak şurası 1 olsun. Burası da 2 olsun. Tamam mı? Bir numaranın rüzgar enerji potansiyeli daha fazladır. Neden? Çünkü Türkiye'nin hakim rüzgar yönü batı bak. Batıdan geliyor rüzgar. Dikkat. Buraya paralel geçiyor bak. Teğet geçiyor yani rüzgar. Görüyor musun? Heh. Ve şu dağlar zaten engelliyor bak. Şuradan rüzgarın girişini engelliyor. Çok önemli. Mesela size bir örnek daha vereceğim. Dün canlı derste de söylemiştim bunu.
Antalya'nın Alanya ilçesi var. Mersin'in Silifke ilçesi var. Hangisinin rüzgar enerjisi potansiyeli daha yüksek? Alanya. Neden? Rüzgar daha çok batıdan geliyor. Bak şu dağları aşarak ne yapıyor bakın. Silifke'ye geldiği için dağları aştım da geldim. Dolayısıyla gücüm tükendi diyor. Yani rüzgar diyor ki batı rüzgarı Silifkelilere dağları aştım da geldim gücüm tükendi diyor. Peki Alanya gelen rüzgar denizden geliyorum engel mengel yoktu. Yani vitesi boşaldım geldim kardeşim ben diyor. Tamam mı? Evet. Türkiye'de termik santrallerde elektrik üretiminde çeşitli enerji kaynakları kullanılır. Enerji kaynaklarından hangileri termik santralde kullanılmaz? Termik neydi? Bak yakacağız. Yak artık. Yak. Yak. Öyle bir şarkım vardı ya. Yak, yak. Öyle bir şey vardı. Neyse artık. Peki hocam toryumu yakabilir miyim? Ya, toryumu yakamazsın. Öyle bir şey yok. Güneş. Güneşi yakamazsın. Kavga etmeyin. Onu gibi, tamam mı? Ama linyiti yakarsın. Doğalgazı yakarsın. Onun için bunlar termik santrallerde kullanılan enerji kaynaklarıdır. Asfaltit, linyit, taş kömürü, Zonguldak. <laughs> Zonguldak ne ya? Doğalgaz. Doğalgaz. Bunlar içerisinde linyit havayı en çok kirletendir. Doğalgaz en az kirletendir. Sıralama yapacak olursak doğayı en az kirleten, yani ama fosil yakıtlar içerisinde bak. Fosil yakıtlar içerisinde doğalgaz, sonra taş kömürü, sonra asfaltit, en çok kirleteni sorarsa sana linyit diyeceksin. Peki özellikleri verilen maden hangisidir? Nükleer santrallerde radyasyon sızıntısına karşı kullanılır. Suda erimeyen bir madendir. Antalya, Kahramanmaraş, Elbistan, Muş, Eskişehir çıkartıldığı yerlerdir. Onun barit olduğunu zaten daha önce yapmıştık. Cıva hakkında bilgi verdim. Kükürt hakkında bilgi verdim. Demir hakkında bilgi verdim. Bor. Bor arkadaşlar geleceğin yakıt olarak görülüyor. Türkiye dünya rezervlerinin %72'sine sahip. İnanılmaz. Başka ne diyeyim? Bitti. Peki 47. testimiz sarmal test. O teste görüşmek üzere gençler.